Evet arkadaşlar, bu Stick War oyunu tanıtacağım size oynayarak ama. Şu çok zor. Şuradan devam etmek istiyorum. Siz de görün diye.
Ya ben
Hele seninki hiç boş kalmasın.
Şimdi bize büyücüler saldıracak bu bölüm.
Güzel arkadaş.
O yüzden çok zor.
Sen bundan sonra abi açacağım daha güzel.
Üretim yapıyorum. Asker üretimi. Karşı taraf burada. Bir sürü altın üretiyorlar. Onlar ne kadar altın üretirse o kadar para kazanıyor. Yine aynı şekilde ben de.
Ne oldu?
Evet, onların orayı gözetliyorum. Saldıracaklar mı diye bana.
Söyle canım.
İşte bu. Hani bunun altında eşofmanı değil mi yoksa
Her an tabii bize saldırabilirler.
Böyle kalsın. Bacaklarına kadar iniyor kızım ya.
Bak sağ ol.
Bu bölüm ciddi zor gerçekten. Bunu geçmekte hep sıkıntı yaşıyorum. Bakalım geçebilecek miyim? Bir tane okçum var. Bir tane daha yapayım. Evet, onlar da saldırıya başladı.
Şapka lazım bize ya. Ama şapka yok bize. Onu ben de düşünüyorum. Kendimize.
Gelirim.
Sen şapkası yapmaya gidiyorsun. Yolla. Ama çok beğendim adını. Yine benim yaptığımı ben birkaç şapkasını da yaptım.
Anne cadı şapkasına benzeyen bir şey var mı?
Abla.
Evet, şu an bize saldırıyorlar.
Belki bunlar şeydir.
Biz de kale savunmamıza geçtik.
Bir de değnek lazım bize.
Sen bomba mı? Evet.
Bir de değnek lazım bize.
Doğru güzel.
Değnek, değnek.
Tamam biliyorum.
Değnek.
Doğru değnek lazım.
Bizim kale savunmacıları onlara saldırıyor. Arkadan başka sihirbaz da geliyor. Evet.
Yastık. Bize plastik değil bunlar lazım.
Anne.
Hı.
Şey, sanırım biz babaannemle, adını unuttum o çocuğun, o kızın. Onlarda
Çıkıp orada oynayabilirsiniz. Daha kocaman, daha büyük, daha rahat.
yıldızı olan bir değnek vardı gerçekten. Parlıyordu düğmesine basınca.
Tamamdır şey diyeceğim.
Parlıyordu gerçekten. Ben onunla oynamıştım.
Anne bizde gri uzun böyle şeyler var.
Kırılmıştı onların.
İnce. Tam kırılmak sıkıntı değil.
Hatırlıyorum.
Değnek lazım ama.
Evet, saldırdım şu anda.
Değnek oklavayla yapın işte gidin.
Okla bir saniye.
Kızım o yoktur yani şimdi kırılmıştı ben hatırlıyorum ama.
Var mı?
Köpek mi?
Köpekler çok renkli.
Beyaz yok mu?
Gözlük olması lazım.
Tamam işte ben de bunu atıyorum.
Anne.
Hadi çıkın cadılı oyununuzu yukarıda oynayın.
Tamam da terlik. Orada şapka var bir sürü.
Belki orada vardır.
Ha, orada vardır anne. Hemen pasta gibi orada.
Aa, şurada şöyle şapka var.
Nasıl?
Evet, kalemizi yıkarlarsa kazanıyorlar.
Ama ya benim saçma saçma, Allah Allah.
Yani artık saldırmak zorunda kalacağız gibi duruyor ama bir saldıralım bakalım nasıl olacak.
Şey yapabiliriz. Ay sen pantolonlarını getirip biraz
Çünkü bizi sıkıştırmaya başladılar.
Ama abla o hep bazı yerleri benim tarafımdan
Kaçalım, askerlerimiz bitti. Sadece. Evet, bu şekilde ama daha güçlü oynamamız lazım. O yüzden bu oyundan çıkıyorum.
Allah aşkına yani.
Al cadı şapkası.
Ha, cadı şapkası ne kadar